Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımız dün Kasımpaşa ile karşılaştı. Kötü bir geceydi. İstediğimiz performans yoktu sahada ve Abdullah Avcı'nın maç sonu röportajı var. Biraz ona değineceğim. Yayıncı kuruluşu uzun zamandır ilk defa izledim arkadaşlar ve yayıncı kuruluşun yorumlarında tamamen fatura bizlere kesildi, taraftarlara kesildi. Biraz bu detayları konuşacağız. Takımımızın bence en büyük sıkıntısını Abdullah Avcı söyledi. Dünkü videoda da zaman zaman değindiğim bir konuydu. Bütün bu detayları konuşacağımız yeni bir videoda daha karşınızdayım. Maalesef büyük bir fırsatı kaçırdık. Neydi? Lider olacaktık. Bu kadar kötü oyuna, bu kadar kötü performansa, takımda kimin oynadığı belli değil. Bir gün biri oynuyor, bir gün ötekisi oynuyor. Hala takımda bir kadro iskeletini kuramadığımız bir ortamda lider olacaktık arkadaşlar ve bu fırsatı teptik. Çok önemli bir fırsattı. Liderlik güzel olacaktı. Hani o havayla, o güvenle beraber hani dokuzuncu haftayı bitirecektik ve lidersin. Gerçekten bir fırsatı daha kaçırdık. Tabii Abdullah Avcı'nın taraftarı bir sitemi oldu. Biraz buna da değineceğim. Oyuncularımızla alakalı, protestolarla alakalı. Şimdi tabii dün maçı konuştum, maçı değerlendirdim. İlk yarı tamamen hiçbir şey yapmadık. Çöpe attık dedik. Abdullah Avcı aynısını söyledi arkadaşlar. İlk yarıyı çöpe attık dedi hoca. Bir tane pozisyonumuz var dedi ama bir taraftan da iyi bakarsak rakibe hiç pozisyon vermedik dedi. Yani şu an bizim ilgilendiğimiz bölüm bizim ilk yarı neler yaptığımız. Rakibe evet pozisyon vermedik ama ilk yarı biz neler yaptık? Baktığım zaman Bakasetas'ın kafası dışında hiçbir şey yapmadık. İkinci yarıya gelelim. Gene çok ciddi bir pozisyonlarımız yok. Evet, dalgalandı oyun içerisinde. Bunu Abdullah Hoca da söyledi. Oyunda bir dalgalanmalarımız oldu ama hücuma çıkarken bir sistem olmadığını düşünüyorum. Tamamen doğaçlama bir atak yaptık. Oyuncuların performansı çok düşük. Mesela bir maçın içerisinde sen kendi sahanda duran top atarken eğer altıya iki yakalanıyorsan burada sorgulaman gereken çok önemli şeyler var. Şimdi Abdullah Hoca şunu söyledi bir kere. Biz bugün liderlik maçına çıktık dedi. Ee, ve taraftarlarımıza orada şunu söylüyor. Biz liderlik maça çıkıyoruz. Gireni çıkanı neden yuhluyorsunuz dedi. Geçen sene biz sizle beraber e, kazandık. Sizle beraber yenildik. Sizle beraber hücum yaptık. Sizle beraber defans yaptık. Ben sizden bunu bekliyorum diyor. Ben Abdullah Avcı'ya burada katılıyorum. Hani tabii ki de tepki göstereceksiniz. Kötü oynayan oyuncuya tepki göstereceksiniz. Bakın ben beş buçuk sene Trabzonspor takımın formasını giydim. Zaman zaman ben de tepki görmüşümdür. Ama ben tepki gördüm, aman ayağımı toptan çekeyim, aman ben orada kafa topuna çıkmayayım diye bir düşünce kesinlikle kafamdan geçmedi. Şimdi hoca diyor ki oyuncu diyor şut atmıyor diyor, pas atmıyor taraftar yuhladığı için toptan kaçıyor. O zaman hocam o oyuncu büyük takımı, büyük takımı kaldıramıyor. O zaman sen o oyuncuyu devre arasında satış listesine koy, gönder. Eğer bu takımda oynamak istiyorsa Trabzonspor takımı böyle bir camia. Buralar büyük camialar. Fenerbahçe'de yok mu bu ıslık olayları, bu yuhlanma var. Galatasaray'da da var, Beşiktaş'ta da var. Git Antep'te de var.
O zaman arkadaşlar şunu söyleyebilirim. Futbolu bırakacaksın. Ben tepki alıyorum, ben korkuyorum. Futbolu bırakacaksın. Sen pazarlık yapacaksın, milyonlar kazanacaksın. Orada taraftar seni, seni yuhlayınca korkacaksın toptan. Böyle bir şey yok abi. Ben bunu kesinlikle kabul etmiyorum. Burada Abdullah Avcı'ya katılmıyorum. Taraftar tepkisini her zaman gösterecektir. Sadece giren oyuncuya tepki göstermede e, ben okey değilim. Neden? Çünkü bir girsin, adam bir oynasın. Orada diyor ki oyuncu giriyor sonra korkuyor diyor. Mesela buna da karşıyım tabii ki de. Hani oynasa da sonradan girse de korku diye bir şey yok abi. Bunu, bunu kafasından atacak her oyuncu. Yoksa olmaz abi. O zaman profesyonellik bir tarafa kaçar. Ben de oynadım. Ben de tepkiler aldım. Hayatımda böyle bir şey yaşamadım. Hiçbir zaman bu psikolojide olmadım. Beni birisi yuhlarsa, taraftar beni yuhlarsa iki kat daha fazla koşarım. Mücadele ederim. Hırs, hırslı olurum yani. Hırs, hırs yapman lazım. O zaman bana aman yuhladı deyip sinersen bırak abi topu tüfeği bırak. Git abi, başkaları gelsin, başkaları oynasın. Benim düşüncem bu. Yorumlarınızı, düşüncelerinizi yazın lütfen. Artı hani e, liderlik maçına çıkıyoruz diyor hoca. O zaman oynasınlar abi o takım. Takım oynasın. Liderlik maçına çıkıyorsak takım oynasın. Mücadele etsin. Ben şampiyon, ben şampiyon hocam, liderliği alacağım desin. Bunu sahada göstermedikten sonra hoca için demiyorum. Bein Sports'taki yorumcular için konuşuyorum yani. Oradaki isimler için konuşuyorum. Abi bu faturayı taraftarı nasıl kesiyorsunuz ya? Yok neymiş taraftar baskı yapıyormuş da sen görmedin mi? Sen görmedin mi? Bu taraftar niye yapacak? Tabii ki de ya, bu kadar normal. Adam seksen beşinci dakikada orta sahanın önünden neredeyse şut atacak Badri. Taraftar orada alkışlayacak mı? Örnek veriyorum. Adam ayağını çekecek, koşmayacak. Haftalardır vücut dili aynı. Taraftar onu alkışlayacak. Ben kesinlikle buna katılmıyorum. Bakın taraftar yuhlayacak, alkışlayacak. Her zaman popoplamayacak bir takımını. Böyle zamanlar yaşanıyor. Önemli olan büyük futbolculuk budur. Şu an Cristiano Ronaldo dünyada en çok tartışılan oyuncu. Messi en çok tartışılan oyunculardan bir tanesi. Neymar geçen sene Paris Saint-Germain'den göndermesi söz konusuydu. Oyuncuya taraftarlar ayağına top aldığında ıslık yapıyordu. Paris Saint-Germain'de Neymar arkadaşlar. Ne oldu abi? Şimdi üçü de kral gibi top oynuyor değil mi? En çok gol oranı olan, en çok gol pozisyonuna giren takım Paris Saint-Germain şu anda. E böyle hani futbol bu. Kimse kusura bakmasın. Gerçekten kimse kusura bakmasın. Madem liderlik maçıydı sahada çatır çatır oynayacaksın. Onun dışında bana kimse hikaye anlatmasın arkadaşlar. Bu benim net bir şekilde tavrım. Şimdi ben size bu takımın M R'ını çekeyim. Dünkü videomda ne dedim? Ee, oyuncular bireysel oynuyor dedim. Oyuncular şöyle hep bir, bir şut atayım, işte final pasını verme yerine kendim yapayım. Hep bu dertte dedim. Abdullah Avcı şunu şöyle özetledi. Oyuncularım dedi kendisini ispatlamaya çalışıyor dedi. Bireysel, bireysel oynamaya çalışıyorlar dedi. Ben onlara sizin kimseye bir şey ispatlamanıza gerek yok diyorum dedi. Ki bunu ben birkaç hafta önce tekrar gündemime almıştım. Bu Daha önce de konuşmuştuk biz bu konuyu. Trabzonspor takımına gelen oyuncu zaten kendini ispatlamıştır. Bu takım formasını giyen oyuncu zaten iyi oyuncudur. Bunu tartışamayız. İyi oyuncudur. Gelir burada tutmaz. O ayrı bir konu. Ama buraya yani başka şekilde getiriyorlarsa onu bilmem oyuncu ama buraya gelen oyuncunun iyi oyuncu olması lazım. Türkiye'de baktığında o oyuncudan daha iyi oyuncu olmaması lazım. Sen eğer ona Badri'yi getiriyorsan hani üç tane daha rakip takımımız var. Onları bir tarafa koyuyorum. Diğer takımlarda olmayan oyuncuları getirmen lazım. Şu takım, şu Badri'yi gönderelim Karagümrük'e oynayamaz. Ee, Kayseri'ye gönderelim oynayamaz. Bakın e, dün rakibimiz Kasımpaşa'ya gönderelim oynayamaz. Bakın bence böyle. E sen bu oyuncuları getiriyorsan o zaman bir de transfer politikanı da eleştireceksin. Kendi yaptıklarımız. Hoca şunu söylüyor. Burada hocaya katılıyorum. Ben hocanın gene arkasındayım. Kötü oyun var, o var, bu var ama gene arkasındayım. Bakın arkadaşlar daha Beşiktaş maçı var, Monaco maçı var. Çok zorlu bir süreçteyiz. Bizim e, eğer önceliğimiz Trabzonspor takımıysa biraz daha sabretmek gerektiğini düşünüyorum ben. Biraz daha sabretmek gerekiyor. Hoca diyor ki inişler çıkışlar olacak. Kasım'a kadar bunlar olacak. Yapacak bir şey yok diyor. Ama buna rağmen yine liderliğe doğru gidiyoruz. Kaç, elimizden kaçırdık dedi. Benim düşüncem bu. Hani ben hocayı savunmuyorum. Hocanın yapmış olduğu hataları bakın teker teker söylüyorum. Hocanın demecindeki hataları da söylüyorum. Bu benim eski bir oyuncu olarak ben de bu yollardan geçtim abi. Hiçbir şekilde oyuncunun ıslıklanmasının, oyuncunun yuhlanmasını hani e, tasvip et, tasvip etmiyorum ama abi futbolun içerisinde bunlar var. Yaşanmışlık bunlar. Yaşanıyor abi. Sen adam biletini alacak, adam formanı alacak, adam bir sürü sıkıntılar çekecek, kilometrelerce yol gelecek, gidecek. E bir futbolda bekliyor. Madem lider maçı, liderlik maçı, o zaman sadece taraftara bir şey demeyeceksin. Sahada o liderliği almak için bir mücadele göstereceksin. Ben taraftarımızın, bizlerin isyanının tamamen futbolcuların e, mücadelesinin olduğunu düşünüyorum. Çünkü sahada oyun yok tamam ama mücadele de yok. İkili mücadele de yok. Buna birazcık kızdıklarını düşünüyorum. Gene M R'ı çektik arkadaşlar. M R şu maalesef. Hoca oyuncularımı kendini ispatlamaya çalışıyor dedi ve bunun için de hatalar yapıyorlar dedi. Bence de böyle. Takımımızdaki oyuncuların böyle Badri giriyor kırktan elliden şut atıyor. Yusuf frikin başına geçiyor, rezil bir topa vuruş yapıyor. Maxi Gomez çok fazla içeriye geliyor mesela. Örneğin Maxi Gomez gibi bir oyuncu topla buluşacağım diye ve e, istatistik yapmışlar. Ceza sahasında Maxi Gomez bir kere topla buluşmuş. Şimdi sen Maxi Gomez Trabzonspor takımı içeride oynayan bir santraforsun. Topla ceza sahasında bir kere buluşursan bu iş olmaz abi. Burada yanlışlık burada başlıyor. Sen kendi sahanda altı iki yakalanıyorsan ikinci yanlışlık burada. Bakın detaylar bunlar. Sen santraforun ceza sahasında bir kere topla buluşturuyorsun. İki tane bekin çok e, Vasat oynuyor ve haftalardır vasat oynuyor. Seni oyunda eksik bırakıyor. Sen dört tane oyuncuna bir tane rakibin santraforunu tuttuğun için ileride çoğalamıyorsun. Ama iki tane bekin orta sahaya kat etse, orta saha özellikle olsa, bir şeyler yapsalar, hücumsal anlamda da hani bir hareketlilik olsa, sağdan soldan ortalar gelse, dönen topları alsak, yayda çaprazdan gelişine vursak, dönenleri yapsak, bir karambol yaratsak, yani o kadar çok güzel hani e, isteklerimiz, heyecanımız var ki aslında bizimle. Biz bunu göremeyince de moralimiz bozuluyor. E, tabii ki de ister istemez kızıyoruz. Yani hele ki stadyumdakilerin daha fazla kızdığını düşünüyorum. Hele bir de orada öyle bir topluluk var. Birbirine de konuşuyorsun, yorum yapıyorsun. Birisi sinirlendiğinde öteki de sinirleniyor. Bir de hep beraber birbirinizi de gaza getirdiğinizi düşünüyorum stadyumda o izleyenler için. Haklı olarak diyorum gene altını çizerek. E böyle de oluyor. Maalesef dün Abdullah Avcı'nın röportajını izledim. Bence bugüne kadar vermiş olduğu en kötü röportajdı. Neden? Ya taraftarımıza kesildi gibi oldu bile. Taraftarımızın adı çok geçti. Biz bu tamam hocamıza kesinlikle katılıyorum. Maç sonuna kadar beklenmesi lazım belki ama artık bir yerden sonra da isyan edildiğini düşünüyorum maalesef. Her hafta kötü bir başlangıç. Neden koca kırk beş dakikayı ilk çöp atıyoruz? Şimdi maç sıfır sıfır bitti. Hocaya desek ki hocam on dakika sana süre verelim mi? Abdullah Avcı inanın bana cebinden para verir, on dakika daha ister. Neden? Belki bir gol daha atarım diye. Koca kırk beş dakikayı çöpe attık diyorsun hocam. O zaman o kırk beş dakikayı almamız lazım. O kırk beş dakikayı iyi oynamamız lazım. Çatır çatır burada Trabzon'da olduğunu rakibi hissettirmek lazım. Göbeğini kapatan her takım sana karşı etkili oynuyor. Neden? Çünkü sen göbekten oynuyorsun. Kanatların işlemiyor. Kanatların ortaları hep rakibe gidiyor. Rakip dönen topu alıp hatta kontratağı planlıyor. Duruşunu iyi yapıyor. Ceza sahasında iyi parselliyor rakip ve dönen topu alıp pozisyon yapmaya çalışıyor. Buradaki en büyük eksiklikler bunlar olduğunu düşünüyorum. Biraz daha oyun formatı anlamında ileride top tutmayı denememiz lazım. Oyuncuların kompak oynaması lazım ve e, biraz da e, oyuncuların e, istek, arzu anlamında yukarıda olması lazım. Hani topu yiyecek gibi adam dersin böyle. Topu öyle bir girer ki topu yiyecek gibi adam dersin. Gerçekten bu şekilde bir tane Siopis'in elektriklenmesiyle olmaz. Bakasetas'ın bir kavga dövüş çıkartmasıyla olmaz. dört beş kişinin bu işe girmesi lazım. Gene dün baktım, videomda söyledim. Marek Hamšík yok, tribüne kulübeye hareket yapmadı arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Gündemi başka yerlere çekmesin kimse. Marek Hamšík'in yapmış olduğu bir hareket yok. Bakın çok ciddi algılar var. Yok duş almadan otele gitti. Yok taraftarı alkışlamadı. Yok bilmem ne. Bakın o taraftar muhabbetine belki taraftarlarımız gaza geldi. Dikkat etmemiz gerekiyor. Takımımızın yanındayız. Gene e, elimizden geldiğince hani mücadele edecek oyuncularımız ama bizler de destek vereceğiz. Yapacağımız bir şey yok. Bir tane Trabzonspor takımı var. Bu süreç zorlu bir süreç, sancılı bir süreç. Hoca dün de basın toplantısında dedi. Madem sancılı süreçse eleştirimizi yapacağız ama dozunda yapacağız. O gitsin bu kalsın şu an için gerek yok. Şu an hocanın gitmesi mümkün değil. Öyle bir gündemde yok arkadaşlar. Hoca da hani böyle bir şey zaten girişmez, istemez. Hani öyle bir tablo yok puansal anlamda. Bakın puansal anlamda öyle bir tablo yok. Liderle arasında bir puan var. Öyle bir tablo yok. Onun için Bir şöyle bir nefes alalım. Bir bekleyelim, bir Kasım ayı diyor hoca. Zaten Kasım ayındaki milli aradan sonra da bu şekilde devam ederse inanın bana hoca kendisi gider. Onun için bizim desteklememiz gerekiyor. Yönetimimiz, hocamız, oyuncularımızı tekrardan inşallah şu Monaco maçı zor geçecek. Oradan Beşiktaş'a gideceğim. Çok kötü arkadaşlar. Gerçekten fikstür anlamında da kötü. Oyun kötü, skor kötü gitti. Bir de şimdi bu geldim üstüne kötü olacak. Maalesef bu toparlanma süreci nasıl olacak ben de çok merak ediyorum. Zorlu bir süreç bizi bekliyor. Allah yardımcısı olsun oyuncuların, hocanın. Videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. <laughs> Birazdan bakın çok erken kalktık. Birazdan oğlumu sünnete götüreceğim. Sünneti var bugün. Dualarınızı bekliyorum. Sonuçta hayat devam ediyor. Ee, İnşallah sağ salim gider, sağ salim döneriz. Elimden geldiğince gene bakın sizler için bir video hazırladım. Değerlendirmelerimi yaptım ama gerçekten zor bir geceydi hepimiz için. Zor bir geceydi. Videoyu sonlandırıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a